Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi kırk beşinci oturumu on dört Eylül iki Ekim iki bin yirmi tarihinde toplandı. İnsan hakları, medeni, siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel hakların geliştirilmesi ve korunması konularının tartışıldığı bu oturumda Birleşmiş Milletler
We remain concerned about restrictions decedents to further evidence charged.
A view to improving the promotion and protection of human rights.
Zorla veya İstemsiz Kayıplar Çalışma Grubu, Türkiye'nin Kayıp İnsanlar İnceleme Takip Raporu'nu paylaştı.
International Service for Human Rights page. Thank you, Madam Vice President. During the previous U P R, Turkey received only one recommendation related to the protection of defenders, which was noted, while in the current cycle it increased to seventeen. This is because in the last five years, the space for civil society
Çalışma grubu raporunda sistematik ve devlet destekli zorla kaçırma davalarının insanlığa karşı işlenmiş suç olduğunu hatırlattı ve bunu Türk Ceza Kanunu'na dahil etmesi konusunda Türkiye'yi uyardı. Zorla kaybetme suçunu işleyenler ve azmettirenler için inceleme başlatılmasını isteyen Birleşmiş Milletler Zorla veya İstemsiz Kayıplar Çalışma Grubu, Türkiye hükümetine insan hakları ve insani yükümlülüklerini yerine getirme konusunda da yirmi dört tavsiyede bulundu. Türkiye'nin bu tavsiyeler karşısındaki tutumu, hukukun üstünlüğü ve demokrasi için bir sınav olarak kabul ediliyor.
Ne yapıyorsunuz? Gel çocuğumu verin.
Birleşmiş Milletler raporuna göre kasıtlı öldürme, işkence ve toplumun bir kısmına karşı siyasi, ideolojik, ırksal veya dini bir plana göre özgürlükten yoksun bırakmanın sistematik olarak işlenmesi insanlığa karşı bir suç teşkil eder. Türkiye ise hala iç hukukunda zorla kaçırma eylemini suç olarak kabul etmiyor, bu sebeple kayıplar diğer cezai suçlar gibi soruşturuluyor ve kavuşturuluyor.
Türkiye'de son dört aydır altı kişi kaçırıldı ve bu insanların da yoğun bir şekilde şu anda işkence gördüğü düşünülüyor. Gökhan Türkmen, Özgür Kaya, Yasin Ugan, Erkan Irmak, Salim Zeybek, Mustafa Yılmaz. Bu kişileri kaçıranlar dört aydır kaçırdılar ve biz devletiz, kimseye gitme, savcıya, emniyete gitme, yoksa daha fena olur dediler. Ve dört aydır Ankara'nın göbeğinde binlerce mobese kamerasının olduğu yerde kaçırılan bu insanlar hakkında İçişleri Bakanlığı'na defalarca soru önergesi soruyorum. Tek bir açıklama yapılmıyor. Aklınıza ne geliyor?
Birleşmiş Milletler Zorla veya İstemsiz Kayıplar Çalışma Grubu, Türkiye'ye toplamda iki yüz iki kayıp vakası iletti. Sadece Mart iki bin on altı yılından bugüne yetmiş dokuz kişi hala kayıp.
Oğlumdan dokuz buçuk aydır haber alamadık. Çok perişanız, çok üzgünüz, çok endişeliyiz.
Özellikle on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi sonrasında Milli İstihbarat Teşkilatı Türkiye'de ve yurt dışında zorla kaçırma operasyonları düzenlerken, Türkiye genelinde de en az yirmi altı kişi güpegündüz zorla kaçırıldı.
Siyah bir e, transporter e, tarafından arkamdan gelinerek üç kişi tarafından e, arabaya bindirildim zorla.
Dehşet veren bir olay Türkiye Cumhuriyeti'nde altı Ağustos'tan beri yaşanıyor. Diğer kaçırılma olaylarında olduğu gibi altı Ağustos'tan beri bu kişiden haber alınamıyor.
Birleşmiş Milletler'e göre bugüne kadar Türkiye hükümeti çeşitli devletlerin yetkilileriyle koordineli olarak düzenlediği gizli operasyonlarla yüzden fazla mağduru zorla geri getirdi. Dünyanın dört bir yanından en az kırk mağdur çoğu kez aileleri ve çocuklarıyla birlikte zorla kaçırılmaya maruz kaldı. Rapora göre on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında çıkarılan dokunulmazlık yasası zorla kaçırılma vakalarının artması için uygun bir zemin hazırladı. Çalışma grubu Türkiye hükümetinin zorla kaçırmaları ortadan kaldırması, hakikat, adalet, hafıza ve tazminat haklarının korunmasının Türkiye'de hukukun üstünlüğü ve demokrasinin güçlendirilmesi için önemli olduğunu vurgularken, Türkiye'nin devlet destekli sınır ötesi kaçırmalar ve Türk vatandaşlarının çok sayıda devletten Türkiye'ye zorla geri gönderilmesi gibi sistematik operasyonlar hakkında ciddi endişe duyuyoruz dedi.
Milli İstihbarat Teşkilatımız Kosova'da yaptığı operasyonla altı tane bunların Balkanlardaki en üst düzey yöneticilerini paketlediler, getirdiler.
P- please help me. Now I am in Bangkok, Suvarnabhumi Airport, in determined area. They are pushing me and to give give me to Turkish embassy staff.
OHAL kararnamelerinin zorla kaybetmelerde dahil olmak üzere ciddi insan hakları ihlallerine karışmış devlet görevlilerine kapsamlı bir dokunulmazlık sağladığı tespit edilmiştir. Devlet görevlileri tarafından işlenen insan hakları ihlallerinde dokunulmazlık yasasının Türkiye'deki yetkilileri sorumlu tutmanın önündeki en temel engel olduğu gözlemlenmektedir vurgusu yapan Birleşmiş Milletler Zorla veya İstemsiz Kayıplar Çalışma Grubu, Hizmet Hareketi ve gönüllülerine yönelik devlet idarecileri tarafından yapılan nefret söylemleri ve terör suçlamalarının zorla kaçırılmalarla ilgili bağımsız ve etkili soruşturmaların yapılmasını olumsuz etkilediği anlaşılmaktadır. Kovuşturma ve mahkumiyet oranlarının düşük olması bu sistemik eksikliklerin bir başka kanıtı olarak görülüyor.
Eşim otuz bir Mart iki bin on yedi Cuma günü kaçırıldığını öğrendim eşimin.
Kayıp yakınlarının seslerini duyurma ve hak aramalarına karşılık devletin yıldırma ve taciz hareketleri endişe vericidir.
otuz bir Mart Cuma günü saat on sıralarında evden
Birleşmiş Milletler, yıllardır sevdikleri için hakikat ve adalet arayan cumartesi annelerinin protestolarına karşı Türk yetkililerin tepkisini kınıyor. Birleşmiş Milletler Türkiye hükümetini ifade, barışçıl toplanma ve örgütlenme haklarının yanı sıra hakikat, adalet, hafıza ve tazminat haklarını korumaya ve güvence altına almaya çağırmaktadır ifadelerini kullandı.